Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Piano Tiles 2 çekeceğiz. Hemen başlıyoruz. Daha çok prolaşmadım. Çünkü oyunda yeniyim. Biraz önce çok iyi oynamadım. Evet, biraz önce çok iyi oynamıştım. Arkadaşlar böyle daha yeni başladığım için öyle. Biraz önce 269 yapmıştım. Ama gitti. Güzel oynayamıyorum şimdi ya. Ne oldu bana? Evet arkadaşlar, video çıktığında çok sinirleniyorum.
Someday this war's gonna end. When it does, will you be?
Evet arkadaşlar. Ya bu ne böyle abi ya? Hay ben böyle işin. Hadi yapacağım ben bunu. Evet arkadaşlar, en fazla 100 olmadan bu videoyu kapatmayacağım. Evet, iyi ilerliyoruz. Nazar değmesin. Hay ben böyle işin ağzına. Tabi tabi arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama yani en fazla 100 olacağım arkadaşlar. Vermeyeceğim. Yani vermeyeceğim derken kapatmayacağım bu videoyu. En fazla 100 olacağım, öyle kapatacağım. Video çıktığında çok sinirleniyorum. Çok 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 sinirleniyorum. Çıkmamalı bu videolar yani. Ama yani. Evet arkadaşlar.
Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben de Ömer, Kerem'in arkadaşıyım. Daha doğrusu kuzeniyim.
Arkadaşlar ben kendimi tanıtmayı unutmuştum. Ben Kerem bu arada. Oyunumuzun adı Piano Tiles 2. Tavsiye ederim. Oyunu bulanın ellerine sağlık. Evet arkadaşlar, videoyu kapatabilirim artık. 110 olduk. Evet, dediğim gibi hedefim 150 şu an. Ama olmadı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.